Merhabalar, ben uzman diyetisyen Sümeyra Candan. Bugün size koşturmalı ve yoğun hayatın, aynı zamanda stresli çalışma koşullarının, yaşanılan mobbinglerin getirisi olan fibromiyaljiden bahsedeceğim. Fibromiyalji genellikle kendisini sırtta gösteren, ağrılı idrara çıkma, sürekli idrara çıkma hissi, alt karında kramplar ve özellikle kürek kemiklerinin üzerine yaygın bir ağrıyla kendisini gösterir. Biz burada fizyoterapist arkadaşlarla paslaşarak çalışıyoruz çoğu zaman. Onlar fizyoterapiyle bölgesel ağrıyı al- almaya çalışırken biz aslında olayın kökenine inmeye çalışıyoruz. Burada aslında bu hastalığın kökeninde de yangılı bir bağırsak söz konusu. Bağırsak enflamasyonu dediğimiz durumla karşı karşıya kalan danışanımız bu vücuttaki toksinlerin çeşitli bölgelere yayılmasıyla kendisine gösteriyor. Bu eklemlere gidiyor, eklem tutulumuna sebebiyet veriyor ve burada çok ciddi ağrılara sebebiyet verebiliyor. Peki biz burada ne yapmalıyız diye soru sorduğumuzda aslında güncel olaylara kendimizi direkt kanalize ediyoruz. En çok sorulan soru, fibromiyalji ile gluten arasında bir bağlantı var mı? Evet, fibromiyalji ile gluten arasında çok ciddi bir bağlantı var. Gluten bildiğiniz gibi bir buğday proteini. Aslında eskiden glutenle ilgili bilinen şey çölyak hastalarındaydı. Yani sadece çölyak olmaktı glutenle ilgili olan bulgu ama şu anda non-çölyak gluten enteropatisinden sıklıkla bahsediyoruz. Yani çölyak olmayan gluten alerjisi. Biz burada kişilerin beslenme programından bazı gıdaları çıkardığımızda buradaki vücudun toksin yükünü hafiflettiğimiz için o bölgelerdeki ağrılara da çok kısa sürede çözüm buluyoruz. Burada ilk önce çıkarttığımız şey kişilerin diyetinden gluten oluyor. Paketli ürünler, tam tahıllı unlar, bunların hepsini tamamen diyetlerinden çıkartıyoruz. Peki orada bizim aynı zamanda bağırsak florasını desteklememiz gerekiyor mu? Evet. Biz bağırsağı onardıktan sonra, yani tamirini sağladıktan sonra probiyotik destekler, bağırsakların keyifle çalışmasını sağlayan prebiyotikler ve probiyotikleri ekleyerek kişinin yaşamına yeniden yön vermiş oluyoruz. Ağrısı hafifleyen danışan, mutlu danışan diyoruz biz her zaman. E, kişinin yaşama yeniden merhaba demesini sağlıyoruz. Fibromiyalji tamamen çözülebilir bir sorun mu? Hayır, ama gerçekten kişinin yaşam kalitesini çok ciddi artırabilen bir beslenme planı düzenlemiş oluyoruz. Fibromiyalji en çok bankacı hastalığı olarak bilinir. Hem pozisyon gereği hem de gergin ve sorumluluk alan bir işte çalıştıkları için günün stresiyle birlikte bunlar genellikle halk arasında bilinen tabirle kulunç olduklarını düşünürler. Burada biz hastaların beslenme planını düzelttiğimizde tabii ki fizyoterapik desteklerle birlikte oradaki ağrıların hafiflemesini sağlıyoruz. Burada belirtmeden geçemeyeceğim. Fibromiyalji hastalarının en büyük eksikliklerinden biri magnezyum eksikliği. Yani bu tip danışanlarda biz genellikle çok mutsuz olduklarını görürüz. Yani kişi depresyona girdiğini düşünür ama bilinenin aksine o yaşadığı şey magnezyum eksikliğidir. Biz birçok danışanımızda bunu denedik. Magnezyum kullanmaya başladık ve bununla birlikte ağrılarında çok ciddi bir azalmayı gözledik ama hiçbir şey başlı başına bir tedaviyi içermez. Biz burada kişinin beslenme planı, fizyoterapist desteği ve vitamin mineral desteği ile birlikte kişiyi yeniden o sağlıklı günlerine kavuşturuyoruz. Sizin de eğer benzer şikayetleriniz varsa danışan öykülerimiz için lütfen sayfamızı ziyaret edin. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.